Ya bu da çok komik. <laughs>
Demiştim buzlar eriyor diye. Bana inanmadın. Bak kendi gözlerinle gör. Noyan Bey istediğini er ya da geç alır.
Aşağılık herif. Pembe gözlü o. Perihan, Dünya'ya da bir tane kahve yap.
Perihan bize de iki kahve yap. Şantiyeden çıkınca deniz kenarında içecektik normalde ama kabullenmedi. Biz de mecburen burada içeceğiz.
Tabii. Kahvenin yanında soğuk su da getiririm size Pelin Hanım.
Dediğim işi hallettiniz mi?
Evet Sinan halletti.
Siz çalışma odama geçin. Ben birazdan geliyorum.
Tabii ki. Hadi Sinan. Sinan. Ne oldu? Çizdin mi küçük kızı?
Evet ama babam çizemeyecek herhalde.
Hayır, bir kere çok güzel çizeceğim. Benim kızım kadar güzel çizeceğim ben de.
Noyan Bey istediğini er ya da geç alır.
Ama biraz daha hızlı çizmemi istiyorsan Dünya bana yardım etsin.
Dünya babama yardım eder misin?
Siz hala burada mısınız?
Biz de şimdi gidiyoruz. Hadi Sinan. Sinan hadi.
Resim daha bitmedi Dünya.
Evet, bitmedi dünya.
Sinan! Ya biraz sakin olur musun?
Sakinim ben.
Bağırma, biri duyacak.
Ya ne işi var o adamla? Ha? Öyle yılışık yılışık resim çizmeler falan filan ne oluyor ya?
Sinan bağırma. Demek ki bu manzaraya alışmamız gerekiyor.
Sen de fırsatını buldun ya. Hemen bıçaklıyorsun.
Ben sadece olacakları söylüyorum Sinan. Sen kabullenmek istemiyorsun.
Keşke o gece beni bıraksaydın da anlıyor musun? Gidip polise teslim olsaydım. Bu manzarayla karşılaşmasaydım.
Biri duyacak, sakin ol, bağırma. Yine dikenlerini çıkardın. Bir izin ver, yardım edeyim Sinan.
İstemiyorum. Anlıyor musun? Yardımını falan hiçbir şey istemiyorum. Kimseden hiçbir şey istemiyorum.
Ne kadar daha kendini acındırmaya devam edeceksin böyle? Gerçeklerle yüzleşmen lazım. Görmüyor musun? Kız gördü bak. Direksiyonu hemen çevirdi. Ama sen hala görmemekte ısrar ediyorsun. Ama Sinan, bana bak. Ben hala yanındayım. Her zaman olduğu gibi buradayım.
Ya Pelin yeter. Yeter.
Tamam. Sustum. Ama susmam gerçekleri değiştirmeyecek Sinan.
Niye gelmiyor bu? Ha? Niye gelmiyor? Bana işkence çektirmek istiyor. Söylemişti. Sana işkence çektireceğim demişti. Aynen onu yapıyor.
Evet. Ama sen de onun istediği gibi davranıyorsun Sinan. Çek şimdi işkenceni. Bayılıyorsun acıya. Bana bak. Halbuki ters köşe yapmak vardı ama... İşte.
Nasıl oldu dünya?
Nasıl olacak? Koca kulaklı mavi sakal oldu. Dünya birazcık yoruldu galiba Edil'cim. İstiyorsan ara verelim, sonra devam ederiz.
Tamam baba, ben bunları anneme göstereyim.
Önce kahveni iç. Sonra gidersin. Nerede bu Perihan?
Gerek yok. İçmesem de olur.
Önce kahveni içeceksin.
Sinan neden konağa döndü? Çok kızgındınız ona.
Kapıma gelip yalvardı. Özür diledi. Çok pişmanım. Hatamı anladım dedi. Beni affedin dedi. Küçük insanlar böyledirler işte Dünya. Adamlıkları da bu kadardır. Gidiyorum derler, gidemezler. Seviyorum derler, sevdalarının arkasında durmazlar. Sen daha çok gençsin. Hayatı tanımıyorsun. İnsanları bilmiyorsun. Çok safsın. Herkesin her söylediğine inanırsan bu dünya çekilmez olur senin için. Sinan gibi adamlar kum gibidir. Bir rüzgarda eser giderler. Ama benim gibi adamlar dağ gibidir. Ne olursa olsun yıkılmazlar. Sinan, senin tahmin ettiğin gibi biri değildi. Hiçbir zamanda olmadı.
Dünya. Biz Noyan'la bir anlaşma yaptık. Her ne kadar kavgalı olsak da.
Gerçekten mi? Ya bu kadarına inanamıyorum. Ya yine oyununa mı geldin sen?
Ya ne oyun oynaması Dünya? Ben de ailemi düşündüm senin gibi. Ama seni buradan çıkartacağım.
Sinan, sana koşulsuz inanan o kız yok artık.
Dünya.
Sinan size benden daha sadık yani.
Buyurun Dünya Hanım. Kahveniz Dünya Hanım.
Teşekkür ederim. Zahmet oldu.
Niye geç kaldı Perihan?
Meral Hanım'ın ilaç saatiydi. O yüzden.
Bu evde patron kim Perihan?
Affedersiniz Noyan Bey. Bir daha olmaz.
Gerçekten, gerçekten önemli değil.
Önemli.
Annem yaptıklarımızı çok beğendi.
Ne oldu? Başka bir resim mi çizdin?
Evet, bu benim, bu sensin, bu da Sinan. Üçümüz yine parka gidelim mi?
Sinan gidemez babacığım. İşleri var. Ama belki ben gelirim. Üçümüz gideriz. Hı?
Olur.
Sinan'la Pelin beni bekliyorlar. Seni Dili odasına götürürüz.
Hadi.